Merhaba herkese haftalar. Türk Hava Yolları günlük grafik. 35 seviyesinin bir direnç seviyesi olabilir mi diye geçen hafta takip ediyorduk. Hani çok büyük bir iki gün kaldı altında. 6 Nisan'da ve 5 Nisan'da ama çok büyük de bir direnç olamadı. O kısmın kırıldığını hafiften görüyoruz. Yukarı akım devam ediyor Türk Hava Yolları'nda. Hızlı koşuyor bir miktar. Onu söyleyeyim. Bu tabii hızlı koşan grafikler bazen çabuk yorulurlar. Bu hafta 34 civarları ilk destek olarak, ikinci destek olarak da 31,5 civarları takip edilebilir. Biri kırılırsa diğerine doğru bir hareket, bir kar realizasyonu yaratma ihtimali var. Onun için yani kısa artık vadenize göre, sabrınıza göre bu iki destekten birini 34 alabilirsiniz doğrudan, birini de 31,5. Hani bunlara göre bir strateji oluşturabilirsiniz. Yukarı akım devam ediyor. Tablo güzel, grafik güzel. Baktığınız zaman Türk Hava Yolları'nda zaten çok da bozulmadı. Yani 2021'de 12 liradan getirdi bu hareketi. Yani en kötü zamanlarda bile dayandı. 25 liraya kadar bir satış yedi ama 30 liradan yine de dayandı, öyle salmadı. Ben biraz daha açıkçası şu kısımda, savaş kısmında biraz daha kötüsünü bekledim ama orada çok sert bir fren yaptı piyasa. Satıcı olmadı. Oradan da yukarı doğru taşımaya devam etti yatırımcılarını. RSI 79, artık 80 hafif hafif bir kar realizasyon dönemidir normalde bu da Türk Hava Yolları'nda baktığınız zaman. Yani Borsa İstanbul'un BIST 30'un bütün kağıtları çoğu 80-75 aralığı. Hatta böyle şimdi boğa zamanı olduğu için daha tabii 80'e falan taşındı bunlar. Buraları çok geçemez yani. 85'ler bazen görülür ama üstü çok nadir görülür. Yani çoğunlukla oralarda satış gelir. Biraz ısınmış tabii Türk Hava Yolları o anlamda bir kar realizasyonu ihtimali tabii gitgide baktığınız zaman güçlenmiş vaziyette burası için. Ha ne zaman olur? Bakın onu soruyorlar. %2'nin peşindeyseniz ayrı bir şey. Hep söylüyorum. %2'ler, %3'leri şey yapıyorsanız, çok önemsiyorsanız zamanını bilemeyiz. Seviyesini bilemeyiz. Yani atıyorum buradan bir %5 yapar. Görülmedik şeyler değil. Yani sonuna kadar şey zorlar yani. Bir 37-38'e gider. Efendim 40'a gider. Oradan da yapma ihtimali var. Ama hani gitgide bu ihtimale yakın bir grafik. Zaten Cuma günü de yani ufak tefek bir şey yapmış. Hafif bir satışla kapatmış. Dolar olarak devam bakalım. Bir. Orada yukarıda ne var? 35'in üstü ne giderse. Şöyle bakalım. 2.60 var. Yani buradan 22 sent, 10 sent dediğiniz zaman bir hesaplayamadım birden.
1, 2,5-3 liraya yakın bir verim daha olabilir bu fiyatın üstünde. Yani 3 lira sonrası 38 civarları aşağı yukarı değil mi? 38-39'a yakın alanlar 40 olarak alabiliriz aslında. Yani çok da önemli değil. 2.60'daki o dolar bazlı direncine denk geliyor günlükte. Şurası bakın 2018 5 dolar. Şöyle bunu bir geniş göstereyim size de. Onun da salınımını bir görün. Yani Türk Hava Yolları'nda bakın şeyi şu. Dolar bazlı grafiği haftalıkta bu. Bu bize diyor ki 1,5 dolarlar civarında al. Çok düşünme diyor. Yani 1,5 kırılmaya başlayınca yavaş yavaş sen de işte 1,5, 1,40 parça parça 1,30, tam dibini bilemezsiniz hiçbir zaman. Ama bu kısım çok fırsat olarak görülüyor. Türk Hava Yolları'nda son dönemlerde dediğim gibi 2.60 bir satış fırsatı olarak görülmüş o kısımda. Üstünde bir 3 dolar ihtimali taşıyor. Yani 2.60'ın üstüne yerleşmesi 3 dolar. O da ne yapar? 15 liradan hesaplayalım. Zihnimizi zorlamayalım. Değmez. 45 lira yapar. Dolayısıyla hani 45 lirada yukarıdaki bana göre dirençlerden bir tanesi olur. Baktığınız zaman en tabii şatafatlı alanı 5 dolarda. Onu da söyleyeyim. Tavanımız orası. Türk Hava Yolları'nda. Yani ben şey görüyorum bazen. Yazıyorlar işte hedef 3 hane bir şey için. Yani Türk Hava Yolları için demiyorum falan da onları derken bir dolar grafiğine de bakmakta fayda var. Eğer yani şirkette bir hikaye yoksa, oraya getirecek çok sağlam bir hikaye yoksa bu dolar grafikleri bence en önemli grafikler. Ama hani yatırım yapmıştır başkası, yani Sasa gibi mesela bir devamlı yatırım bir şey yapıyordur. O ayrı bir şey. İşte Hektaş gibi falandır, o ayrı bir şey. Ama dediğim gibi daha böyle stabil bir şirkette, büyümesi stabil olan bir şirkette bu grafikler bence çok önemli grafikler. Bunların dışında anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. Orta uzun vadecisiniz. Onu şeye sormanızda fayda var. Temel analistlere her zaman söylüyorum. Onlara da bir danışmanızda yani şu olur mu bu olur mu diye sadece teknik grafiklerden yola çıkmak değil. Oradan da bir yardım almak lazım. Özellikle orta uzun vadeciyseniz. Herkese iyi haftalar.